Dostlarım, yeni bölüme hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, teşekkür ediyorum şimdiden. Videoya geçelim. Kardeşlerim, ee, gece boyu pazarına kurmuştum. üç parça F P almışız. Ee, düzeltiyorum. üç ee, parça fabrik almışız. Şimdi ee, pazar çarımıza doğru gidelim. Orada da göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi şöyle sadece çitinler kaldı. E, Raptor gitti. Ondan sonra Trina gitti. Buz parçaları koymuştum. E, Cini. Ciniler. Ciniler satıldı. E, bir de şey satıldı. Sash of Sorrow satıldı. O da aldığımız gibi sattık. yedi, yedi buçuk M civarı bir karımız oldu ondan. Raptor'dan üç M civarı bir karımız oldu. Diğer Trina vesaire zaten ee, premium'dan gelen şeylerdi. Şimdi parayı alacağım. Ee, tekrar bir devir daim yapacağız. Devam edelim. Kardeşler şimdi bir shard alacağız. Ee, yüz dört M'den. yüz dört M'den hayırlı uğurlu olsun. Boştu değil mi? Aynen. Ee, yüz on üç, yüz on iki M civarında falan. yüz on dört, yüz on üç M. Boyu fiyatı da yüz üç M'di. Biz yüz dört M'den aldık. Boy üstü. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Devam edelim. Dostlar şimdi bir de treni alacağız seksen bir M'den. Şöyle trina, trina yazayım. En düşük fiyatı şu an satış fiyatı seksen altı, buyu seksen dört yüz. Satarız diye düşünüyor mu bu sel arası kapanana kadar? seksen bir M Trina hayırlı uğurlu olsun. Normalde Trina fiyat aralığı çok şey oluyor da bence şu an gider diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Ee, bir zararı olmaz ya. En kötü beş yüz K zarar edersin. Trina'dan ne zarar edeceksin? Dostlar şimdi aldığımız e, Trina ile şart satılmış. Onu göstereyim diye girdim. Devam edelim abi. dört yüz kırk beş M paramız var. Dostlar şimdi e, bir arkadaş yazdı M D sekiz kaça alırsın diye. yüz kırk sekize e, anlaştım. Bizi izliyormuş, kendisine buradan selam olsun. M D sekiz yüz kırk sekiz M hayırlı uğurlu olsun. Kardeşler şimdi e, çarımızda bayağı bir şey satılmış. Fabrikler falan satılmış. Bu aldığımız M D'yi teslim edeceğim. Şöyle göstereyim. Sadece çitinler kalmış. E, fabrikler satılmış. Bir de ciniler vardı herhalde. İki tane de cini vardı sanırım. Onlar da satılmış. Şimdi M D'yi vereceğim. Sonra pazarı tazeleyeceğim. Parayı alacağım. Ondan sonra şeye e, Agartha dörde geçerim. Oradan item toplamaya çalışırım. Öyle devam edelim. Çitinlerin hepsini çekmişler abi. Bakıyorum. Mirage, Mirage Dagger da çekmişler bu arada.
Vallahi e, kaçtan sattık ya? Kaçtan kurmuştum? Güzel fiyata gitti yani. E, bir tane çitin daha önceden vardı zaten. Diğer aldığımız dört yüz elliye aldığımız çitinden e, dört yüz yetmiş beşe falan sattık yani, öyle diyeyim. E, maalesef çok düştü çünkü şeyi fiyatı bak. Çitin bu diyelim yüz seksen, yüz kırk bir. Bak yüz kırk birden kalmış. Biz kaçtan koyduk? yüz otuz yediden falan koymuştuk. Helmet'e bakalım. Çitin helmet yüz yirmi altı. Ondan sonra ne vardı? yüz on yedi küsürden falan koymuştuk. Böyle fiyatlar bunlar yani. Bu fiyatlardan gitti. Şöyle bir de buylarına bakalım da. Çitin bot yüz yirmi. Aynı aynen. Ee, yüz elli dört hem de şeyden geldi. Aldığımız, bugün aldığımız M D sekizden geldi. Ne kadar? yüz elli dört yüz falan. O da kırk sekize almıştık. altı M gibi bir karımız olmuş oradan. Güzel abi. Öbür tekli bir tane yüz yediden saymıştık onu da. yüz on beş falan. yedi buçuk sekiz M'de o tekli kafalığımızdan kar ettik. Şu an üzerimizde iyi para var. Böyle bakayım. yedi yüz otuz altı M e, yan çarda var. üç yüz doksan yedi de burada var. Şimdi hepsini alacağım üstüme. Güzel bir alışveriş yapacağız. Bir şey kalmadı zaten, baksanıza. Satacak bir şey de kalmadı. Şöyle hatta sizin gözünüzün önünde şey yapalım ya. Parayı da. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne var? iki, dört tane H P e, fabrik kalmış. iki tane S T R fabrik kalmış. Yine onlardan satılan olmuş herhalde. E, bir tane de çitin boğumuz kalmış. Artı sıfır. Böyle yedi yüz otuz altı M. Bunu alalım. Yani şu an on bir G B paramız var. Pus malzemelerini falan da sattık. Ee, içeride de birazcık fabrik kaldı. Şimdi onları kuracağım pazara, satışa. Bu paramızla da şu an hemen hemen tüm paramız burada. Ee, bir şeyler alacağız bakalım. Bitirmeye çalışacağız parayı. Devam edelim. Dostlar şimdi görmüş olduğunuz gibi eBay'e anlaştık yetmiş yedi M. Hemen Karusgate'ten ee, alacağım arkadaşlar. yetmiş sekiz teklif geldi dedi. yetmiş sekize alalım hadi. Normalde şey yapmam da.
Şöyle yetmiş sekiz Iron Wolf yetmiş sekize hayırlı uğurlu olsun. Sıkıntı yok B M'den. Şöyle verelim. Devam edelim. Dostlar şimdi artı yedi Dark Bane alacağız. Ee, altı buçuk G B'ye. Şöyle gidelim Karus Gate arkasına. Şöyle altı yüz elli M Dark Bane. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen bir fiyatını göstereyim. Artı yedi Dark Bane yedi yüz altmış civarı. altı yüz kırk beş demiştim. altı yüz elliye vereyim dedi. Şöyle yedi yüz yirmiye falan görünüyor şu anda. Bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim. Dostlar şimdi iki x e, Shard artı yedi alacağım. Şöyle yüz beş M'den e, iki yüz on M'e. Şöyle yüz beş, yüz beş, iki yüz on. Şöyle artı yedi şart, artı yedi şart. Hayırlı uğurlu olsun. Taze basıldı. Şöyle. Güzel abi. Ee, Dark Vein şart şart. Güzel güzel. Bu para da kalsın ya. Şimdi Agartha üçe geçeriz. Artık çarımıza veririz. Orada da fabrik satıldı. İki parça. Çitin bow'umuz satıldı artık. Sonunda. Ee, altı M falan getirdi herhalde. O da artı sıfır çitin bow. Dostlar şöyle pazarı kurdum. Parayı da aldım. Üzerimde e, iki yüz kırk dört M para var. Şöyle göstereyim. yedi yüz kırk üçten koydum. Şunlar e, on iki dört yüzden H P e, olan fabrikler. Bunları e, yüz on dokuzdan koy, yüz yirmiden koydum. E, bunu da seksen sekizden koydum. Şu an en düşük yani piyasa fiyatına göre koydum hepsini. Bakalım duruma göre e, tekrar pazar kurar açarız. Fiyatları göstermek istedim. Dostlar şimdi e, C H D alacağız. Artı altı C H D yüz seksen beş M'den yüz seksen üçe buyu var. yüz seksen beşten alacağız. yüz seksen beş M'e artı altı C H D hayırlı uğurlu olsun. Şöyle aldık. Ee, şimdi yan çara teslim edeceğim. Ondan sonra ne kadar paramız kaldı? altmış M bununla da M D pazarı falan kurarız ya. Dostlar ee, fabrik pazarı, buyu pazarı kurmuştum. Gördüğünüz gibi ee, beş tane parça, beş tane kurmuştum zaten. beşinde atmışlar. Hemen yani beş on dakika içerisinde atıldı. Şimdi onları ben de sel pazara koyarım artık. Yan çarın pazarını bozmam. Böyle bu şekilde devam edelim.
Dostlar selamlar. Şimdi yan çarımızda neler satılmış, neler satılmamış. Şöyle bir e, yanına gidelim direkt hatta ya. Direkt yanına gidelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, gerçi ben pazar yeniledim doğru. Ee, ne gitti? Iron Bow'umuz gitti. Bir de fabrik setimiz vardı. O fabrik seti ben D C yedi yan çar. O yüzden e, bu çara aktarabildim. Yani bozmayayım diyordum. O fabrik seti de sattık. Ondan sonra e, Iron Bow'umuzu sattık. Bunlar E P setimiz. E, H P set diyorum işte, E P parçalarımız. Ne var? Dark Vein'imiz var. E, Kollumuz var. C D'miz. İki tane de shard'ımız var. İki tane shard muhtemelen birazdan gider. Birazdan bir saate, iki saate, apçıların saatinde gider. Onun harici şunlar için birazcık float atmam lazım herhalde. Bilmiyorum yani çok. Şuna bir yazmışlar aslında da. Velhasıl şu anlık bir durum yok. Ee, çarın üzerinde ne kadar para var? yüz elli üç M paramız var ee, yan çarımızda. Bu çarda para yok. Ee, yüz elli üç M'i alırız. Bir pazar tazeleyeceğimiz sıra. Hatta şu an almam herhalde ya. Şimdi bozmam bir daha pazar. Fiyatlara bir bakayım. Duruma göre güncellerim belki. Ee, onu alırız. Şunlar ikisi gider. Ondan sonra o parayla bir şeyler alabiliriz. Öyle. Şimdi birazcık float atarım. Ben biraz takılırım böyle. Ee, iyi ilerliyoruz valla. Seri de güzel gidiyor. Para anlamında da yani bütçe anlamında da iyi gidiyoruz. Devam edelim. Sadece bunlar kaldı. Öbür e, H P şeyler de gitti. Fabrikler de gitti. Şimdi üzerimde e, iki yüz bir M para var. iki yüz bir M alacağım. iki yüz dört, iki yüz beş M para olacak. <clears throat> iki yüz beş M'le e, devam edeceğim. Bir şeyler almaya çalışacağım. Bunlar için de şartlar valla birazdan gitmesi lazım diye tahmin ediyorum. Şunlar için de teklif bekleyeceğiz. Float atacağız. Devam edelim. Dostlar selamlar. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Girebiliyoruz mu pazarın içine? Heh. Ee, sadece gold ve şey kaldı. D V kaldı. Ee, iki tane şardımız satıldı. yüz on bir M'den oradan da altı küsür M kar ettik tane başına. Yani ikisinden on iki M gibi e, bir karımız oldu. Şimdi üzerindeki parayı alacağım. E, dört yüz küsür M, dört yüz yirmi küsür M, e, bir paramız olacak. Onlarla tekrar item alıp e, pazara devam edeceğiz. Dostlar şimdi e, iki parça F P alacağız. Şöyle iki M'den hop.
Bir tane artı sekiz, bir tane e, göğüslük artı sekiz, bir tane de artı sekiz bot alıyoruz şöyle. yüz iki M'e hayırlı uğurlu olsun. Bunun bu fiyatı kırk yedi M civarında. Bununkisi de elli iki elli üç M civarında. elli yedi M, e, elli altı M, elli yedi M'den seli var. E, bunun seli de e, kaçtı? Yalan olmasın altmışlarda falan yani. O yüzden bence iyi aldık. Bunu kaça satmıştık? Allah, yalan olmasın elli beşe mi öne gitmişti daha öncesinde. E, bu da elli yediye gidiyor. Yani iyi fiyat aldık. Güzel fiyat aldık. Buradan bir e, ne kadar yeriz? Bir, bir on M yeriz ya muhtemelen toplamda diye düşünüyorum. Devam edelim. Dostlar şimdi Oasis staff alacağız bir tane. Şöyle yüz iki yüz iki M'den Oasis hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim. Şimdi bir şey daha varmış, ona da ben bakayım. Şöyle iki tane artı yedi Iron Bow alacağım. yetmiş dokuz M'den yetmiş sekiz dört yüz mü beş yüz mü ne şeyi var. Buyu var. yetmiş dokuzdan alacağım. Raptor artı altı. yüz doksan altı M artı altı Raptor e, artı yedi Iron Bow artı yedi Iron Bow. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim abi. Şimdi e, çarımıza götüreceğiz itemleri. Öbürlerini vermiştim zaten. Bunları da veririm. Ondan sonra sabaha bakalım neler gitmiş olacak. Dostlarım selamlar. Ee, bugün çok fazla ilgilenemedim çarlarla. Ee, yan çarım pazarda durdu ama e, bu çarla girip bir alışveriş falan yapmadım yani. E, bugün Twitch'te yayındaydık. E, Rust'tır, Rust olsun işte C S'dir. Ondan sonra Shifu falan oynadık. E, şu yukarıda hemen sol üstte e, Çar'ın isminin yazdığı yerde Twitch linki orada. Oradan e, eklersiniz, takip ederseniz sevinirim. Bir destek de oradan olmuş olursunuz. Gelelim bu işin faydalarına. Şimdi neyimiz var neyimiz yok. Sel D S E bilmem ne. Ya bugün dört yüz doksan geldi D V'ye teklif. Verebilirdim. Pazarı kurmamış mıyız lan? D C miymiş? Yo burada. He, bak şimdi size göstereceğim başka bir şey var.
Bak çar burada. Sadece bunlar kaldı. İ B'ler gitti. Raptor gitti. Ee, Oasis gitti. Çok güzel kar aldık. Ee, bir buçuk, bir buçuk M kadar şeyden aldık. Raptor'dan aldık. Artı altı Raptor'dan. E, İ B'lerden ne kadar almıştık? yetmiş dokuzdan aldık. seksen üçten seksen iki, seksen bir, iki, iki buçuk M civarı. beş M kar ettik İ B'den toplam ikisinden. bir buçuk o Oasis'i yüz iki aldık. yüz on sekizden sattık. Ee, üç, üç buçuk çıkart on sekizden on beş, on, on dörtte on iki M civarında bir kar da Oasis staff'tan ettik. Ee, bunlar duruyor. Şunlar şu her türlü sıkıntı yok da başımıza bela oldu C'de. Ee, onu da veririz bir şekilde. Problem değil. Şeyine bakalım hemen bir C D'nin. Colt bayına bakalım. Tamam, biz yüz seksen beşten aldık. yüz seksen sekiz bayı var şu an. Hani Semiramis her halükarda ee, zararsız bir şekilde çıkabilirim o itemden. Sıkıntı yok. Ee, Dark Bey'in durumu ne? Şu piyasanın içinden geçenlerin şeyleri gitti. yedi yüz kırk beş aynen. Şu da bende değil herhalde, bu yok. Şu, şu benim. Aynen. E, bugün altı yüz doksan teklif ettiler de vermedim ya. Yetişemedim hem. Yani yedi G B derdim, yedi G B'ye verirdim. Vermedim. Satarız. Sıkıntı yok onu. Ee, onun harici heh, size göstereceğim şeyi hemen göstereyim. Abi gördüğünüz gibi ilk yüzdeyiz. İlk yüze girdik. Ben bunu ilk yüzde de yanıyor zannediyordum sarı bir şekilde. Yok herhalde ilk otuz ya o zaman. İlk otuz mu ilk elli mi acaba? Bilemedim. Neyse. Bunu göstermek için şey yapıyordum da. İlk yüze girdik abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, başarı yani. Sonuç olarak belli bir sıralamanın içindeyiz yani. Şu an en iyi yüz pazarcı arasındayız diyebilir miyim? Diyemem. Ama e, vergisini ödeyen, en çok vergi ödeyen yüz pazarcı arasında mıyız? Evet. Diyerekten devam edelim. Ben de parayı alayım, bir şeyler alalım çara. Şunları da belki satarım. Bakalım. Devam edelim. Şimdi şöyle göstereyim. Kado doksan beş M e, Saşov Sarov atmış. E, bu pazarı kurmuştum.
Şimdi ne diyecektim ben ya? Heh. Çok fazla ilgilenemiyorum bu ara e, Twitch'ten dolayı. Al sata çıkamıyorum yani. Şeye de P M gelmemiş. E, benim Steam hesabını patlatmışlar bir de. Patlatmışlar dedim yani ilginç bir şekilde şeydeki içerideki parayı e, yüksek bir bedelle konmuş bir materyal almış kendisinin koyduğunu. Ama nasıl bağlandı, nasıl etti vallahi bilmiyorum. Muhtemelen benim bilgisayarıma bir şekilde erişim kurdu da yaptı. Neyse ona bakıyordum falan. Yok şey yapamam. Şimdi şunu göstereyim hemen. Gösterdim daha doğrusu. Ee, burada yine dördü duruyor. Hiçbir P M de yok. Şu an ee, o yönden bir sıkıntımız var. Öyle bakayım yani bilgisayarda hemen. Evet. Hiçbir P M yok. Ee, Dark Bane'dir. C H D için, Dark Bane için. Bu gelen P M'leri de işte ilgilenemediğimiz için kaçırdık dün. Ee, üzerimizde bu kadar para var şu anda. Şunlarda da piyasası düşmüş iyice. Ee, vallahi olan parayla, olan itemlerle bakacağız artık, alsat yapmaya çalışacağız. Şunu bir an önce elimden çıkartayım, şey olsun. Elimize para olsun. iki gündür alalı iki üç gün oluyor yani. üç gündür satamadık. Satılır diye aldığımız itemi altı yüz doksan teklif edildi. Kaçırdım, onu verecektim yani. yedi derdim. Aa, verirse verirdi, vermezse altı yüz doksana verirdim onu. Ee, şöyle hemen piyasasına da bakalım. Bir yandan da aklım şeyde. Hala Steam'de. yedi yüz kırk. Ee, kolda bakalım. iki yüz yirmi de Colt. Ne kadar bunun? Arttı mı? Artmış. Güzel. Ee, Sasha bakalım. Buyu doksan beş altı yüz, bak doksan beşten ben aldım. Benden çekmişler ama yüz dört, yüz beş M güzel. Buradan da altı yedi M yeriz. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam edelim abi. Dostlar, ee, şöyle göstereyim. iki, dört, altı tane <clears throat> altı parça fabriğimizi almışız. Şimdi pazar bozacağım. Bunları e, götüreceğim. Yan çarımıza vereceğim. Yan çarımızda da bir adet e, F P parçamız satılmış. Bot. Bot satılmış. E, elli dört on, yüz on birden koymuştum. elli iki sekiz yüz falan gelmiş. İşte bir buçuk M düşmüş. E, bu şekilde. Bunun için gireyim dedim. Şimdi e, şunları veririm. Onları da satışa koyarım. Sonra yenilerim. Dostlar şimdi bir tane S T R set, e, bir de Iron Impact yüz kırka alacağım.
Şöyle gideyim adamın yanına. yüz kırk M. Bir tane e, Rap bir Iron Impact. Şöyle bir, iki, üçüncü S T R, dördüncü S T R, beşinci S T R basılı setimiz. E, yüz kırk M hayırlı uğurlu olsun. Şöyle e, seksen M Iron Impact. Şurası da on, yirmi, otuz, kırk, elli, iki, dört, altı, sekiz, on, altmış. yüz kırk M, on iki M'den aldık bunu da işte. Kardeşlerim buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olup yorum da yapmayı unutmayınız. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize.